Tamam, çekiyorum o zaman.
Ya öyle çekme.
Niye?
Öyle çekince şişman gösteriyor. Şişman çıkıyor.
Hakikaten şişman göz. Dur arayalım servisini o zaman, soralım bir dakika.
Müşteri hizmetleri için lütfen biri tuşlayın. Tahmini bekleme...
Alo, iyi günler. Bu telefonun sanırım kamerası bozuk. Arkadaşımı şişman gösteriyor.
O zaman getirin bir servise garantiye gönderelim.
Tamam, getirelim. Hadi gel o zaman bir servise götürelim şunu. Evet, telefonunuz garantiden geldi hanımefendi. Bu arada telefonun mühendisi Matsumoto. Bir deneyelim bakalım. Hala şişman gösteriyor. Matsumoto hande ya!
Yoto konki mo de bibabas.
Narigato! Hanımefendi yerine geçecek olan mühendisin sorunu düzelteceğini söylüyor.
Pardon da yerine
Siz masadan kalkın, üstünüz başınız batmasın. Al Matsumoto.